Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz efendim. Bu bölümümüzde bir tür garnitür yapacağız. Özellikle köftenin yanında ve ızgara etlerin yanında lezzetle tüketeceğimiz güzel bir salça tarifimiz var. Köfte salçasının yapımını öğreneceğiz ama isterseniz önce gerekli malzemeye bir göz atalım. 1 adet domates, 1 adet kırmızı biber, 3 çorba kaşığı biber salçası, 1 diş sarımsak, 5 çorba kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon ve 1 çay kaşığı tuz. Köfte salçası için gerekli malzemeleri biliyoruz. Biz bu arada biberi ve domatesi de közledik. Şimdi kabuklarını soyuyoruz öncelikle. Domatesin ve biberin. Şimdi ince bir şekilde kıyıyoruz. Özellikle suyunun çıkmasına bir behis yok. Adeta püre haline getirdik. Şimdi biberin çekirdeklerini çıkaracağız. Aynı şekilde ezercesine doğrayacağız. Evet. Bir diş sarımsağımız vardı hatırlarsanız. Onu da elimizden geldiğince ufak doğruyoruz. Evet. Bunu da ekliyoruz. Şimdi üzerine biber salçasını, eğer çocuklar da tüketecekse ev domates salçası da olabilir. 3 çorba kaşığı salçanın üzerine 5 çorba kaşığı zeytinyağını ilave ediyoruz.
Evet. Diğer baharatları kimyon, karabiber, kekik ve tuzu da kattıktan sonra uzun bir süre iyice karıştıracağız. Evet, eze eze bir 5 dakika kadar karıştırdık ama sakın blenderdan geçirmeyin. Bunun özelliği taneli olması. Şimdi bir miktar servis tabağına bırakalım. Kenarına da ekmeğe sürüp yerleştirelim. Harika bir kanepe ve harika bir sos. Afiyetle yemenizi dilerim.
Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde ızgara yemeklerin yanında tüketebileceğimiz gibi kanepe olarak da ekmeğe sürüp yiyebileceğimiz güzel bir tarif paylaştık. Köfte salçasının yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum efendim. Hoşça kalın.